Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Böyle duyurdular. Onları Türk SİHA'larıyla vuracağız. Değerli izleyenler, Fas, Cezayir, Ruanda ve Nijerya'nın ardından Afrika'da bir ülke daha Bayraktar TB2'lere talip oldu. Nijer'de El-Kaide ve DAEŞ gibi örgütlere karşı mücadelesini Türk SİHA ve zırhlı araçlarıyla verecek. Türkiye, Nijer'e Bayraktar TB2 SİHA, eğitim uçağı Hürkuş ve zırhlı araçlar satın alma konusunda anlaşma sağladı. Nijer'in SİHA, eğitim uçağı ve zırhlı araçları komşu ülke Mali'den gelip saldırılar düzenleyen El-Kaide ve DAEŞ militanlarına karşı kullanması bekleniyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Nijer Cumhurbaşkanı Muhammed Bazum'la yaptığı telefon görüşmesinde bu ülkeyle yapılan savunma sanayi ihaleleri de gündeme geldi. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan önceki gün yapılan açıklamada, söz konusu görüşmede Türkiye-Nijer ilişkileri ve bölgesel konular ele alındığı belirtilerek, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Nijer'in Türkiye'den tedarik edeceği TB2 SİHA, Hürkuş ve zırhlı araçların bu ülkenin askeri ve güvenlik kuvvetlerinin kapasitelerini artıracağını dile getirdiği aktarılmıştı. Fransız haber ajansı AFP'ye konuşan Nijerli yetkililer, bu ülkenin Türkiye'den SİHA, eğitim uçağı ve zırhlı araç satın alma planlarını teyit etti.